Hepinize merhaba. Bugün bir maç videosu çekeceğim. Ee, işte size hemen kadromuzu göstereyim. Santraforumuz Santraforumuzdan kalecimize kadar var. Evet, şimdi diğer takımın kadrosu. İşte bu da diğer takımın kadrosu. Ve maç başlıyor. Türkiye Polonya.
Hello everybody and welcome to today's match.
Milli takımımıza başarılar dilerim.
Turkey against Poland.
Başarılar Türkiye. Okan Kökçü. Cengiz Ünder. Top oyun alanının içinde. Çalhanoğlu. Klopski. Kiyo. Bednarek. Tekrar kaleci. Kerem Aktürkoğlu kafa. Aktif Kerem Aktürkoğlu. Bazen soyadlarını bazılarını bilmiyorum. İlk isimlerini daha doğrusu. Bu yüzden ben normal isimlerini söyleyeceğim arkadaşlar. Aktürkoğlu diye falan söyleyeceğim. Bildiklerimi söyleyeceğim. Cengiz Ünder. Emre Ünal. Emre Ünal. Kerem Aktürkoğlu oldu topu. Kerem Aktürkoğlu. Oradan Cengiz Ünder kafayı düşündü ama yetişemedi. Skorupski. Pasını verdi Kiwior. Bednar. Glik. Polonyalı oyunculardan itiraz var. Az önceki pozisyon Emre Ünal'ın yaptığı. Skorupski. Skorupski. Sesini yükselttim. Oradan şutunu çekti. Ferdi Kadıoğlu kafa. Okan Kökçü. Çalhanoğlu, Szymański, Cengiz Ünder son anda müdahale. Bu arada top kaybı. Lewandowski, Szymański. Szymański top aldı. Oradan Lewandowski top kaybı. Lewandowski son anda. Son anda kaleci Mert.
Two.
Tekrar.
Number ten, Çalhanoğlu.
Korner.
Number twenty, coming on the field, number three, Soyuncu.
Szymanski korner kullandı. Kes.
Number twenty-five, number thirteen.
Kerem Aktürkoğlu. Oradan Arda Güler. Arda Emre Önal'a pas veremedi. Top kaybı. Direkt. Szymanski. Emre Önal. Arda Güler. Arda Güler dışarı. Bu arada oyunda da Arda Güler'in biraz bir farklı gibi arkadaşlar. Bu arada artık e, şeyde Arda Güler. Neye gitmişti abi? Gol! Emre Önal. Arda Güler e, bu arada e, şey şey girmişti. Neydi lan o? Hatırlayamadım. Arda Güler hangi takıma gitmişti be? Real Madrid, Real Madrid. Arda Güler de bu arada Real Madrid'de biliyoruz. Bu arada çok iyi bir gol. Serkan Özgen, Emre Önal. Oradan çalım atmayı düşündü ama olmadı. Kerem Aktürkoğlu topu kolayca aldı. Kerem Aktürkoğlu oradan Arda Güler'e pas. Arda Güler'e pas. Top dışarı. Kropski verdi pasını Glik. Szymanski topu alamadı. Top kaybı. Zalewski. Polonyalı oyunculardan itiraz var. Bu arada top dışarıda. İşte Ferdi Kadıoğlu böyle faul yapıyor. Ha, bu arada biz yapıyoruz. Onlar yapmış. Kullanıldı. Szymanski. Zalewski. Serkan Özgen. Oradan pas. Okan Kökçü. Cengiz Ünder. Emre Kerem Aktürkoğlu, Kerem Aktürkoğlu son anda kaleci. Strobski. Son anda kaleci Strobski. Oradan çok iyi bir kurtarış. Bu arada ben bu oyunu e, PlayStation beşte de oynamıştım. Bu arada PlayStation beşte daha gerçekçi. Bunun gerçekçi olması tableti telefonun veya bilgisayarın kalitesine bağlı.
Two added minutes has been indicated.
Kerem Aktürkoğlu oradan çok fena bir pozisyon. Şu pozisyona bakar mısınız? Aa, pozisyonu göstermediler. Ya bizimkiler nereye atıyor abi? Ve ilk yarı bitiyor sayın seyirciler.
Please turn your attention to the screen for information provided by the local.
İşte önemli anlar böyle. Önemli anlar bu arada güzeldi yani. Bu arada Lewandowski oradan top kaybı oldu. Ben de ne diyeceğimi şaşırdım gerçekten. O sırada Altay müdahale etti. Bu arada ben kaleci Mert dedim, sonra Altay girdi arkadaşlar. Değişiklik yaptım. Bu arada oyunun adı eFootball. Beğendiyseniz size söylüyorum, sizde yoksa. Oyunun adı eFootball. Emre Ünal bu arada çok iyi bir gol attı. otuzuncu dakikada attı. yedi asisti var o kanka. Süper Lig'de de galiba yedi asisti var ama bilmiyorum yani. Herhalde oyunda böyle. Bu arada adamların kalecisi arkadaşlar e, gerçekten iyi. Mükemmel. Gerçekten güzel kaleciler var. Bakar mısınız kurtarışlarına? Yani Altay hiç böyle değil arkadaşlar. Altay daha farklı. Bence Altay daha iyi bu kaleciden. Ben öyle diyorum arkadaşlar. Şuradan kafa attı. Emre Ünal da top kaybı etti. Size de bir kadroyu göstereyim. İşte bu Türkiye'nin kadrosu. İşte bu da Polonya'nın kadrosu. Bu arada bakarsak e, Polonya'da güzel oyuncular var. Görüyoruz. Ve maça dönüyoruz tekrardan. Bu arada e, evet tekrardan başlıyoruz. Bu arada değil var. Maça dönüyoruz.